Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde 1.5 Kango dizel var. Araç çalışmıyor. Marş yaptığımızda duyuyorsunuz marşı. Şurada halen yanıyor Mustafa. Bir daha bassana. Şurada bas. Bastığımızda stop lambası sönmüyor. Şimdi arkadaşlar bunlar da bakın o stop lambası bastığınızda sönmüyorsa eğer yani her türlü ilk önce bir şunu deneyeceksiniz arkadaşlar. Bakın şurada akünün üstünde düğme var. Buraya basılı tutacaksınız. İçinizden 10 saniye sayacaksınız. 10'a kadar sayacaksınız. Bırakacaksınız. Araç yine çalışmıyor. Bakın yine çalışmıyorsa şurada eksantrik okuyucusu var bakın burada. Bu okuyucunun fişini çıkardın, geri takın, yine çalışmıyor ve aynı şekilde stop yazısı yazmaya devam ediyorsa arkadaşlar yapacağınız işlem kulağı alacağız. Şu kulağı alacağız. Şuradan bu okuyucuyu değiştireceğiz arkadaşlar. Marşa bastığımız zaman o stop yazısı gitmesi lazım ki araç çalışsın. Şimdi arkadaşlar işleme geçiyoruz. Alttan bir kiriko vuracağım motorun karterinden. Sonra karterden motor vurduktan sonra şuradan göstereceğim zaten. Şu kulağı alacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane 16'lık civatası var. 7 tane 16'lık civatayı alacağız. Bu sıkıntıyı hep birlikte gidereceğiz. Bakın marş yapa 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 arkadaşlar marşı bitirmiş biz. Aküyü bitirmiş. Biz takviye yaptık. Şuradan aküden takviye yaptık arkadaşlar. Şimdi bunu sökeceğim. Alttan kirikoyu bir vurayım, yerine ayarlayayım. Kirikoyu vurduğum şekilde göstereceğim size. Bakın arkadaşlar oradan kirikonun üstüne bezi koydum. Şeyi kartonu koydum, 2-3 kat karton yaptım koydum ki hani bir zarar olmasın. Zaten plastik muhafaza var. Muhafazayı hiçbir şekilde ellemiyorum. Sökmeye gerek yok arkadaşlar. Bir zararı da yok. Şu anda yükünü aldım. Motorun yükü kirikonun üstünde. Şuradan hatta gösterebilir miyim? Gerek yok. Birazdan gösteririm. 16'lık son civataları açacağım. 1, 2, 3. Motor kulağı şudur arkadaşlar. Bu motor kulağının bağlantısıdır. Bakın motor kulağı şudur. Bunun patladığını da şuradaki halattan anlarsınız. Şu halat kopmuş, zarar görmüş. Normalde kopmuyor. Bura şey oluyor arkadaşlar. Buradan buraya bir bağlantısı oluyor. Patladığı zaman bu ip ipte askıda kalıyor bu şey. Oradan anlıyorsunuz. Yani şu ipten dolayı bu kulağın ölük olup olmadığını anlıyorsunuz arkadaşlar. Maskeden dolayı çok sıcak. Dilim dönmüyor bu arada. Şimdi şunları bir sökelim.
Motor kulağını söküp aldım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada eldivenlerimden diksinenler olmuş. Eldivenlerde diksinecek bir şey yok arkadaşlar. Yağ yani bu. Başka bir şey değil bu eldivendeki. Üzerindeki yağ. Neyse. Takılmıyoruz. Motor kulağımızı aldık. Şurada plastik aksamları. Bunun plastik aksamları değişiyor arkadaşlar. Bazen bir şöyle bakın bunda iki kenarında bir burada bir de şurada aynı şekilde çıt var. Şöyle tutuyorsunuz. Şuradan şöyle geliyor arkadaşlar. Bakın. Bu tarafında da varmış ama rahmetli olmuş. Tabii ki şurayı biz ne yapacağız? Bunu böyle bırakmayacağız. Bunu takan takmış ama zamanında biz takmayacağız. Şöyle koparıp atacağız. Niye? Allah etmesin bir trigerin araya girmiş olsa bakın kayışta fazla bir ömrü değil yani bakın yeni değişmiş. Fazla bir zamanı yok. Şurayı aldığımız zaman zaten şu üstüne geçen plastik buradaki müşürün yerini çıkartıyor arkadaşlar. Yani ortaya çıkartıyor. 8'lik. Şuradan şunu alacağız. Okuyucu arkadaşlar. Kamın okuyucusu. Şimdi bunu 8 tutuyor. Şuradan gösterelim. 8 tutuyor. İçeri böyle girmedir. Daha önce bahsetmiştim. Bu okuyucular aynı mıknatıs gibidir. Şu kasnak döndükçe bir yerden <coughs> alır verir. Alır verir. Bu şekilde. Şimdi 8. Tabii ki tezgahımız her zaman yanımızda. Hem çırak oluyor hem tezgah. Bir arkadaşlar bazen şöyle yorumlar geliyor. İşte anahtar alsak hangi anahtar takımını önerirsiniz diye. Hangi anahtar takımını öneririk? Arkadaşlar İzeltaş. Bakın Rico, İzeltaş. Hani bunların üstünde de tabii ki anahtar takımı var ama bunlar bizim kendi üretimimiz, kendi malımız. Gurur duyuyorum. Yani şu malı bakın Rico'nun şu malı ben kaç sene oldu ben bunu alalı. Abartısız askerden geldikten sonra yani bu takımı ben almıştım. Set olarak şuradan göstereyim. Şöyle set olarak almıştım kutusu bakın. Bunu zamanında 200 liraya aldım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olasın abi. 200 liraya aldım arkadaşlar. Bu şekilde kullanıyorum yani yaklaşık bir 5-6 sene oldu. Daha içinden kırılan, kaybolan olmadı.
Sen telefonunu mu?
Evet. Neydi abi?
Hı?
Neydi?
Kardeş bana bir boş teneke lazım ya.
He, boş teneke yok abi. Onu yağcılardan bulursun. Yağ tenekesi diyorsan boş yağ tenekesi. Yağcılar abi bak. Şöyle ben arkadaşlar hemen aldığımız zaman direkt cıvata <coughs> çıkıyor. Okuyucu elimize geliyor. Dediğim gibi arkadaşlar bakın. Mıknatıs görevi gibi bir şey görür. Bakın şuradan netleyeyim ben şunun ucunu. Gördünüz mü? Bakın. Talaşlar ucuna yapışmış. Mıknatıs gibidir bu. Şöyle hatta demirlere bakın, ben bunu göstereyim size. Şimdi biri der ki hadi lan oradan bir dengesizin biri, bakın gördünüz mü? Civatayı tutuyor. Mıknatıs arkadaşlar. Karşılığında çıkıntılar var. Yani şimdi şöyle söyleyeyim size. Çalışma prensibini anlatayım. Şu şurada ya dönüyor. Şöyle döndüğünü farz edek. Bura yakın bu parçaya. Buraya geldiği zaman okuyor bunu. Buradan sinyal gönderiyor ki zaman geldi, oraya işte yakıt gönder, ateşleme ver, işte arabayı çalıştır. Her ne görev yapıyorsa bu onu veriyor arkadaşlar. Bütün krank okuyucuları, krank volant okuyucuları, şehir okuyucuları, kambili okuyucuları bu şekilde çalışır arkadaşlar. Yani sizin anlayacağınız bir şekilde anlatıyorum. Yanlış anlamayın. Yani ben tekniğine girmek istemiyorum. Çünkü çoğu kişi anlamıyor. Şöyle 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 yaptığınız zaman bakın. Mıknatıslı olduğu için hem oynadığı hem yapışıyor. Şimdi bunun yenisini alıp takacağız. Aracın çalışıp çalışmadığını hep birlikte göreceğiz. Şöyle parçamızın da yenisini aldık geldik. Böyle gösterelim. Takıyoruz direkt. Dur bak. O zaten geçme. Şuradan şöyle taktık. Sık şunu.
Hı.
Aha, lokması da cırcırı da. Çok fazla abanmadan sık. Tamam. Yeter ona. Fişini de takacağız. Türkiye'ye geç bak.
İndir. Hı. İyi, iyi, iyi. Biraz kaldır. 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 Tamam, dur. Şimdi söktüğümüz yerleri toplayıp marş yapacağız arkadaşlar. Aracı çıkartacağız, marş yapacağız çok hızlı bir şekilde. Onun lazım dükkanım yine kalabalık. O yüzden dolayı plastiği takacağım söktüğüm gibi. Bunu takacağım söktüğüm gibi. Ve aracı dışarı çıkartacağız ve göstereceğim çalışıp çalışmadığını. Zaten araba çalıştığında dışarı çıktığına göre çalıştığını anlarsınız. Ha arkadaşlar bakın, bunu değiştirdikten sonra gene çalışmazsa volant okuyucu var altta, onu değişmeniz lazım. Bunda bilginiz olsun bak. Sıkıntı her zaman bundan olmaz. Bazen ondan da yapabiliyor. Aynı ekrandaki arızayı ondan da verebiliyor. Devir okumuyor yani arkadaşlar. Bunun anlamı devir okumaması. O stop lambası sönmedikten sonra bu araba çalışmaz. Bilginiz olsun. Yani burada değilse şu arada bildiğiniz üzere devir şeyi var. Volant okuyucu, onun değişmesi lazım. Şimdi burayı topluyoruz. Şöyle arkadaşlar, aracımız çalışıyor. Sesini duyarsınız bu şekilde. Dediğim gibi bakın stop lambasını da göstereceğim. Bakın ilk önce şunu da söyleyeyim. Az önce de söyledim. Şurada bir tane de devir sensörü var. Bakın şurada parlak bir demir görüyorsunuz. O da volant okuyucudur. Eğer sıkıntı onu değiştiğiniz zaman gitmezse bundandır. %100 bundandır. Ona da değişmeniz lazım. Şuradan stop lambasının gittiğini göstereyim. Bakın stop. Yanan stop gidiyor şöyle. Açıyor. Gördünüz mü? Marştan sonra gidiyor arkadaşlar. Sönüyor yani. Bu şekilde aracımız da çalışıyor. Bu aracımızın da sıkıntısını gidermiş olduk. Bizi takip edip Instagram sayfamızdan da bizlere ulaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.